Hırsız, kayyum, Çölemert'ten defol! Hırsız, kayyum, Çölemert'ten defol! Hırsız, kayyum, Çölemert'ten defol! Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Direne, direne kazanacağız.
Hakkari Van olur, kayyum yok olur.
Hakkari Van olur, kayyum yok olur. Hakkari Van olur, kayyum yok olur.
İçeride, dışarıda zincirleri parçala. İçeride, dışarıda zincirleri parçala. İçeride, dışarıda zincirleri parçala.
Kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Faşizme karşı
Onların yüzü güneşe dönük olsun, öyle konumda. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Alkış onurumuzdur. Alkış onurumuzdur.
İyi. Hocam biraz geri çık. Abi açık, bizimkiler görüyor. 4000'lerdeyim. Arkadaşlar biraz.
Kayyum yok olur.
Yayın açık. Yayındayım. Evet.
Faşizme karşı
Sana bir Emine'yi arasana. Sıkıntı var mı?
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Ses bir iki, ses. Şey açık.
Ya o şey çanta kimdeydi? Çıkarsana.
Ses bir iki, ses. Ses bir iki, ses. Ses bir iki. Ses bir iki, evet. Bana ses aç. 1 2 3, tamam.
Abi aynı orada gruptaki.
Kayyum Çölemert'ten defol. Hırsız kayyum Çölemert'ten defol. Hırsız kayyum Çölemert'ten defol. Diren Çölemek Ankara seninle.
Evet arkadaşlar, tüm kurum temsilcileri, değerli katılımcılar, değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hakkari'ye yürüyüş için start verdiğimiz starta Ege'den ve Marmara'dan katılan arkadaşlarımızla Ankara'da buluştuk. Burada yapacağımız açıklamadan sonra yarın İç Anadolu'dan katılımlarla beraber arkadaşlarımızı Hakkari yoluna doğru uğurlayacağız. İlk durağımız Adana olacak. Ardından Batman, en son Van'da bütün kollarımız toplanacak ve Hakkari'ye fiziki olarak yürüyeceğiz. İl örgütümüz adına açıklama yapmadan önce günlerdir burada hayvan hakları için mücadele eden dostlarımızı, arkadaşlarımızı da sevgiyle selamlıyoruz. Mücadelelerinde başarılar diliyoruz. Şimdi il örgütümüz adına açıklama yapması için Nebahat Çatman arkadaşımıza söz veriyorum.
Merhabalar. Bugün İstanbul ve İzmir başta olmak üzere Türkiye metropolleri ve birçok ilden Hakkari'deki irade gaspına karşı başlatılan büyük yürüyüşün Ankara durağına hoş geldiniz. Hûn bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin.
Ankara ve İç Anadolu'dan katılımlarla bu yolculuk önce Adana'ya, ardından Batman ve Van'a kadar devam edecek. 3 Temmuz'da tüm yürüyüş kollarıyla Van'dan Hakkari'ye fiziken yürüyüş başlatılacaktır. Bu OHAL artı yasayla sözüm ona kanuni hale getiren irade hırsızlığına boyun eğmeyeceğiz. Kaldırılmış olan OHAL artı bu yasa iptal edilinceye kadar, atanmışın seçilmiş üzerindeki vesayetine son verilinceye kadar, belediyemizi tekrar halkımıza teslim edinceye kadar mücadelemiz sürecektir. Kayyumlarla devreye sokulan saldırı aslında eşitlik ve özgürlük isteyen herkese, her kesime dönüktür. 12 Eylül darbe anayasasını bile rafa kaldıran iktidar bloğu yeni anayasa yumuşama adı altında toplumsal tepkiyi kontrol altına almaya çalışırken 3. kayyum dönemiyle Kürt halkının seçme ve seçilme hakkı tümden ortadan kaldıran bir Kürt normali yaratmak istiyor. Milliyetçiliği körükleyerek toplumu kutuplaştırmaya çalışıyor. DEM Parti'nin kazandığı belediyeleri darbe yöntemleriyle ele geçirmeye çalışıyorlar. Halklarımıza barışı, dirliği ve huzuru çok gören, ekonomik yıkımı daha da ağırlaştıran bu siyaset sizi bir yere götürmez. Götüreceği yer felakettir. Hali hazırda sonuçları ağır olan bölgesel savaşlara, soykırıma varan büyük katliamlara tanıklık ediyoruz. Gelin yol yakınken henüz büyük felaketlere gideceği açık olan bu çevresel yangın buralara sıçramamışken savaş ve ranttan medet uman, baskı ve zorbalığa sonuç alınabileceğini varsayan bu yıkım siyasetinden vazgeçin. Tecriti durdurun, diyalog ve müzakere kapılarını açın. Halk iradesine ipotek koymayın. Hakkari Belediye Meclisi'nin uydurma gerekçelerle bir çırpıda mahkum ettiğiniz Mehmet Sıddık Akış'ın yerine başkan olarak atadığı Viyan Tekçe'nin başkanlığını kabul edin. Savaştan ve ranttan tasarruf edin. Edin ki ekonomi politikalarınıza yoksulluk ve işsizlik içinde kıvranan halklarımız derin bir nefes alsın. Evet, Hakkari halkı belediye başkanı seçemiyorsa Ankara'nın, Adana'nın, İzmir'in, İstanbul'un seçilebiliyor olmasının bir anlamı yoktur. Mevcut anayasa ve yasalara göre pek çok yanı tartışmalı ama bağlı olduğunuz idari hukuka göre de yasa dışı olan bu saldırılara karşı toplumun tüm kesimleri ayağa kalkmalıdır. Kürt halkının hak mücadelesi her dönem saldırı altında olmuştur. Bu saldırı geçmişte Şark Islahat Planı, Umumi Müfettişler, OHAL valilikleriydi. Bugün ise kayyumdur. AKP, MHP iktidarı 8 yıldır Kürt halkının iradesini gasp etmek için kayyum uygulamasına başvuruyor. Şundan eminiz, kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Dün Van'da halkımızın iradesi ve ortak mücadeleyle geri püskürten kayyum saldırısını bugün de Hakkari'de püskürteceğiz. Sömürüye, baskıya, zorbalığa, kayyum darbesine karşı oluşturduğumuz birleşik mücadeleyi daha da güçlendirerek kayyum politikalarına, haklarımıza ve haklarımıza yönelen iktidar saldırılarını gereken yanıtı vereceğiz. Bijî berxwedana Colemêrgê.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek,
Aramızda değişik kurum temsilcileri ve milletvekillerimiz var. Şimdi daha önce bir kayyum denemesi yaşadığımız ve iktidara geri adım attırdığımız Van'dan Van Milletvekilimiz Mahmut Dündar size seslenecek.
Belê, çapemeniya azad, rê hevalên hêjan, hevalên aştîxwaz, biratîxwaz. Ez bêjim sere da bûna desteka we, bûna hatina we ez we gelek dil û can silav dikim. Hevalên hêjan, hûn zanin ku Adarê da me hilbijartinek pişt xwe da hişt. Vî hilbijartinê da Kurdistanê hûn zanin AKP, MHP faşîst iktidarî derbekî mezin giran xwar. Ku du dönem bî qayyum tavêtine ser bajarê navçeyê Kurdistanê, vî dönemê jî ku derbekî giran xwarin, eva tahammül nekirin ku em zanin zora wan çû, ku zanin ku tevahê valiyê xwe, qaymeqamê xwe, gel qolû quwetê xwe ra çi kirin kirin, ema gelê Kurd dîsa pişt partiya xwe sekinî, partiya xwe û li wê serê xist. Bûna wî jî ev qewimê ku em zanin AKP, MHP faşîst iktidarî eva sê döneme tavêşte ser îrada gelê Kurd, dibêjte gelê Kurd ez we nas nakem, îrada we nas nakem, hûn çi bikin, hûn qazancî bikin, ema mixabin hûn xwe nikarin idare bikin. Rê biben. Em jî bêjin heke demokrasî heye, heke însan hakları heye, heke ku hilbijartin serokatiya ku em bêjin ya demokrasiyê ye, ya herî mühim e, çira hûn hilbijartinê tehemmül nakin? Çira hûn qayyuman tavêjine ser bajarê Kurdistanê? Em zanin ku qayyum tevahê bajarê Kurdistanê talan kirine. Kayyum dizî ye, kayyum zulm e, kayyum bêexlaqî ye. Em vî tiştê qebûl nakin. Bûna wî jî Dudiyê Nîsanê da ku Wanê qayyum avêtine ser bajarê Wanê, tevahî gelê Kurd Wanê rabî ser piyan. Bajarê Maytir jî destek dana wan.
We dît ku dema qarşiyê faşîzmê de ku direnişek hebe, ku berxwedan hebe, mutlaka têk diçe. Buna wî jî duhu Stenbol 10,000 insanê ku aşitî xwe gel îttifaqê me re, hevalê me re, me dengê xwe Stenbol bilind kir. Îro jî me dest meşê kiriye, em hatine Enqerê. Em liha jî dibêjin, gel hev tevahî ew însanê ku aşitî xwest, sol, sosyalîst ku heqê mirovatiyê diparêzin, gel wan ra em ê rê nedene qayûman.
Her yer Colemêrg, her yer direniş.
Her yer Colemêrg, her yer direniş. Her yer Colemêrg, her yer direniş. Ew ê ku bêje ez îrada gelê Kurd nas nakem. Em liha dengê xwe bilind kin. Em bêjin heta ew qayûm neçin, heta hûn qayûmê xwe paşve nekêşin, em ê tevahî kolanê Türkiye yê Kurdistanê de berxwe bidin, em wan qayûman qebûl nakin. Buna wî jî em liha em ê meşa xwe dest pê bikin tekrar, em ê kolanan da bin, em ê taxan da bin, heta ev huquqsuzî gerî neyte kêşan, em ê berxwe bidin, serkeftin yê gelê Kurd e, serkeftin yê hevalê aşitî dixwazin yê hevalê berxwe diden yê wan e, em bêjin hîn tevahî ser seran hatine, ser çavan hatine. Gelek sağ bûn.
Direne, Colemêrg, Kurdistan. Şaredariya me ye.
Gelek spas Heval Mahmut. Kurum adına, kurumlar adına söz almak isteyen arkadaşlar varsa buraya gelebilir arkadaşlar. Peki. O zaman sözü şöyle bağlıyoruz. Kayyum politikalarına son verilinceye kadar OHAL artığı yasayla devam ettirilen bu politika, o yasa iptal edilinceye kadar, belediye başkanımız Viyan Tekçe'nin belediye başkanlığı kabul edilinceye kadar mücadelemiz devam edecek. Demokrasi ve özgürlük mücadelemizi başka alanlarda da, sokakta da bütün omuzdaşlarımızla birlikte sürdüreceğiz. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Direne, direne, kazanacağız.
Direne, direne, kazanacağız. Direne, direne, kazanacağız.
Kapattın mı? Açıklamamız burada bitmiştir arkadaşlar.